Bak böyle.
Ay, çok güzel.
Öp dedem sen de. Bir şey yapmaz
Alsana
Korkuyor ona kedi
dedem
annem eline.
kapıverecek diye.
Al Tolga.
Öp annem öp.
Anne şurası şey hani şöyle tutuyor ya.
Öpüver dedem. Ver beni
Alsana eline.
Kanat olacak.
Elini al.
Bak kanat olacak annem bak.
Ha bir de sen öp
Cuk diye yutar onu.
Şey yapmaz.
abisi.
Değ eline bak şöyle.
Bir şey
Tut.
Öp sen de abisi.
yapmaz annem bak. Bir şey yapmaz küçük bir.
Öp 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 korkma bir şey yapmaz dedem o.
Tutsana hadi.
Ha
Bak
Dur babaannesi
öpüver.
kanatlarını.
tutsun bir.
Gel.
Öpüver dedi.
Gel.
Abim diyor.
Annem bir şeycik yapmaz bak işte.
Oh. Ha.
Tırnakları var ama
Bana bir şey yapıyor mu?
O oynar
batar.
Korkma korkma bir şey yapmaz.
dedem ha. O bir şey yapmaz.
Bak tırnağı falan yok annem bak.
Daha yavru dedem bir şey yapmaz dedi.
Bak. Bak.
Hiçbir şey yapmaz dedi.
Al hadi.
Bak.
Seni seviyor abim geldi.
Seni, abim geldi seviyor seni dedi. Bak abi diyor.
Okşa bir de okşa.
Metan nasıl oynar
Sev,
Abim di.
ne?
sev kanadından.
Hiç korkmaz o.
O abim di.
Kümese girer.
Abim di. Ya.
Metan da maşallah.
Gördün mü dedi.
Neden korkar mı?
Hiç
Korkmuyor.
Korkar
korkmaz
Alsana oğlum eline.
senden bu dedem ya.
hiç.
Senden korkar o.
Hiç korkmaz o.
Ama işte sev gari dedem.
Kaldır. Hayır bir şey yapmaz.
Ay anne ama kanatlarını
Oğlum dedi.
Biraz
çırpıyor.
Çırpsın canım,
yukarıdan tut.
Ha,
korkuyor da ondan.
Yukarıdan tut biraz da.
gördün mü dedem bir şey yapmaz o dedi.
Ha bak şuradan şöyle.
Yani ha ha öyle.
Şöyle kavrayın şöyle.
Bak Efe'ye bak. Efe ne biçim tuttu lan. Bak bak Efe'ye bak Efe'ye.
Bak bak bak. Bak.
Kuy.
Tolga.
Bak.
Efe'ye bak dedi.
Tolga Efe'ye bak.
Bak gördün mü bak ne tutuyor bu.
Bak sen de.
Ya.
Yavaş yavaş ama.
Tamam babası.
Pelin bana bak. Pelin bak bana.
Bak. Bak.
Pelin bak bana. Ben elimi koydum.
Gözü, bak ablası gözü makyajlı bunun bak gördün mü?
Titriyor ama.
Sürmesi var.
Eyeliner çekmiş.
Gördün mü?
Tolga sen de al.
Ben de var.
Aç annem avucunu.
Sevecek mi? Çok
Eyeliner.
Ya.
sadece titriyor.
Aç kızım. Ablan gibi ya.
Sadece titriyor.
Getir. Bak bir değdireyim.
Ya ablası o da sizden korkuyor.
Bak bir kere değdireyim.
Bir şey yapmaz dedem
Siz ondan
Değdireyim.
Bir kere değdi, bir kere
ha.
Bak.
değdi. Bak elin, hani bak.
Korkma korkma.
Korktum çıktı.
Ocağa gider Enver ocağa.
Vallahi ocağa gider.
Enver ocağa gider.
Kaçacak, kaçacak, kaçacak.
Sıcak diye mi oraya gidiyor?
Elimden kaçıverdi. Anne bana bir...
Ocağa giderse yanar Allah korusun.
Aç annem elini.
Bak benim civcivim uyudu.
Lütfen.
Verin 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 uyuyacak verin.
Hayır. Tolga lütfen.
Efe hadi sen de al elini.
Bak şöyle.
Anasının sıcaklığı var onda kızım, ver şimdi şey etme.
Sadece değdi. Ama titriyor, sadece titriyor. Bir şey yapmıyor ki.
Ver ver anasının sıcaklığı
Tut annem.
Sadece titriyor.
var onda.
Tut elini. Aç sen.
Oğlum tutsana sen de ya.
Bak bak.
Allah Allah.
Sadece titriyor.
Annem o kadar cesaretsiz olma Tolga.
Al lan Efe.
Ben bir tane elime koydum.
Efe sen al lan erkek. Efe.
Eline koysan anne Efe'ni. O alamıyor. Aç annem elini.
Çok güzel Tolga, çok güzel.
Aç avucunu aç.
Yumuşacık.
Bak oğlum Efe tutuyor bak.
Korkma korkma.
Hemen bir şey yok işte.
Tut bir şey yapmaz.
Yumuşacık Tolga, çok
Abim
Titriyor değil mi
güzel.
abim.
Efe?
Nasıl sıkıyor kendini bir bak Efe.
Koy verin yedi seviver
Şuraya.
Bir daha gelsene bir benimle.
bak. Korkuyor o da senden korkuyor.
Gel bir seveceğim.
Gel.
Oo kızım uçuyor.
Bak sen bir
Tamam.
Anne bir de eline ver.
al bak. Aç şöyle elini. Beraber bak. Değdireceğim, koymayacağım. Değdireceğim.
Bir de eline tutsun.
Değdireceğim.
Şu horoz mu olacak bilmiyorum biri bak.
Değdireceğim oğlum. Değdireceğim.
Gel lan.
Horoz ne
Anne bir bana.
Gel buraya.
yapan? Gel bakayım.
Ana benim oğlum nasıl tutarmış.
Gel.
Alkış.
Bak alkış Efe'ye, alkış Efe'ye.
Oh. Baban versin.
Al Tolga de. Tolga al de. Tolga al de Efe.
Birini
Alın.
Tolga tut Tolga de.
Burada. Yazık ya.
Anne.
Al erkek.
Şuna bak Efe'nin elindeki sakinledi seslendi.
Almazsan alma oğlum, ne diyeyim.
Bak bak nasıl bakar etrafına.
Dur bir de ben deyim. Ben sadece şöyle seveceğim.
Evet.
Tek Tolga bir.
Oh çok güzel ya.
Hadi Tolga.
Çok güzelmiş Ender abi ya.
Hadi oğlum.
Sen
O da
Elim kuşladı benim.
Ne yaptı oğlum anne?
Anne yavaş yavaş elime versene.
Ne yaptı anne eline?
Annem elimi kuşladı.
Sıtmadı diyor.
Kuşladı.
Yavaş yavaş elime ver.
<laughs>
Kuşladı.
Tam Tolga bir al.
Elim de kokuyor.
Tık tık mı yaptı şöyle eline? Bir şey olmaz ya.
Bir şey yapmaz ya bak.
Bir şey.
Allah Allah oğlum, bir şey yapıyor mu gibi duruyor sanki.
Bak. Al. Gel anne aç ağzını.
Anne bismillahirrahmanirrahim. Arkadan arkadan ver.
Böcekleri bile veririm ben metanın eline.
Anne şunu al.
Tut kız. Abla ağzına mı attı bu da?
Ağzının kafasının üstüne düşecek.
Aa, ama ablası.
Anne.
Ama ablası düşürme.
Bebek onlar daha yapma.
Al ver gel al, koy gel al.
Peynir yedirsene.
Horoz mu ya? O elindeki horoz herhalde elindeki.
Bilmem ki bayağı
Peynir
O
kanatlı.
yedirsene.
ördek olacak bence büyüyünce.
Bence
Ayaklarının perdesi yok ama.
Yok, kedi olacak o.
timsah olacak. Allah Allah.
Kimse olmaz ya, ördek olur.
Sevdin mi Efe? Götüreyim mi? Bak, bak,
Götürsün mü?
Ayı olur ayı.
bak.
Ya da biri eve götüreyim mi eve?
Anne titriyor içim.
He? Annesi birisini ver de eve götürecekmiş mi?
Bir tane daha alsana.
Eve götürecek, oynayacakmış.
Ha. Götüreyim mi?
Anne evimize götürelim O büyüyünce ne olacak?
<laughs>
Tavuk olarak.
Ama annesi var.
Kurban, kurban yap.
Annesi gelir.
Gönder bakayım onu bana ya.
Kaplumbağayı kreşe hibe et.